Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta e, şöyle bir teklif satın alacağız. E, satın almayı onayladım ben. Tamam arkadaşlar, hemen bunu aldık. beş. O efsanevi açtık gitti. Hiper şarj El Primo'ya. Harika bir hiper şarj. Hızlıca. Hızlıca. Hiçbir şey çıkmayacak yine ama arkadaşlar. Ve son El Primo'ya, El Primo Reis'e tam olarak efsanevi çıktı arkadaşlar. Efsaneviden El Primo'ya hiper şarj çıktı ama bunu alamıyoruz çünkü hiper şarjı almak için on bir seviye El Primo'muz olması gerek. Bizim de bunun için çok altına ihtiyacımız var ama hiç de altınımız yok. Ee, arkadaşlar bu arada sesimi daha iyi duyuyorsunuz çünkü e, kulaklığım var. Oyunu çok net duyabiliyorum ben de. Oo, bayağı güçlüler abi. El Primo arkadaşlar biliyorsunuz çok iyi bir şey. Yani adam tuttu mu bırakmadı, öyle bir gücü var. Her tarafı parçalarız abi ya. Çekil abi. Po. Bak El Primo'nun gücünü sen küçük gelemezsin. Onu satayım. Nita aldı la beni. Lol, lol bir daha. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle şuna bak ya. Şu bel kaslarına bak. Şimdi arkadaşlar efsane çıktı ama hiper şarj yerine ee, bir şöyle şuradan bir efsanevi karakter gönderebilir ya. Şöyle bir saate bakacağız. on bir yirmi dokuz saatimiz. Şarjımız on altı kalmış. Neyse, yapacak bir şey yok. Kimse de Moe yok yalnız. Moe yeni gelen gizemli karakterimiz. Bak abi Mortis bak git. Bak git. Bas git oğlum, bas git. Tamam, ben de Mortis alacağım.
Şimdi abi şuradan geliyorsun, tamam mı? Mortis. Mortis, Mortis, Mortis. Ben senin şu yıldız gücü combo şarkı, bir de kamp küreği. Combo şarkını alıyorum. Combo çarkı mı daha iyi arkadaşlar yoksa kamp küreği mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Abi adamlarda Chester falan var. Yani bizde Chester bırak, Leon, bir de Spike var valla. Başka da karakterim yok lan benim. Efsanevi. Abi kaç, abi kaç, abi kaç. Karda da ölürsem yuh derim ama. Tamam, aldık, Barley'i falan vurdum. Barley kaçma. Zaten öldüreceğim seni. El Primo tehlike. Tehlike alarmı. Kaç abi, kaç abi. Chester var, hayır hayır hayır, kaç kaç kaç. Abi Chester var, Chester var, çok kötü var. Çok kötü vuruyor. Hayır hayır. Oy tamam. Zehirlenmeden kaçtık. Şurada abi, şurada gördüm. Seni öldüreceğim. Öldüreceğim. Hadi öldüreceğim. Hadi öldüreceğim. Abi. Hayır ya, kaçtı. Kaç abi. La kaç vuruyor bu? Abi adam çok güçlü, hayır. Anasını ya, öldüm. Neyse. Tamam. Yenilecektik zaten, orada belliydi. Adam bayağı güçlü çünkü abi. <coughs> Şimdi bir savaş topu oynayalım. Yeni bir etkinlik gelmiş arkadaşlar. O da ee, bu şey paralarını kasmak için. Ben de aynı onu almayı onda oynamayı düşünüyorum. Bir bölüm on, ona çekeriz artık. Mesela e, tüm karakterlerle onda oynadım diyebilirim.
Anam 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 öldüm la. LOL. Abi şu LOL ismi neden çok yaygın? Çok yaygın abi. Kaç. Kaç. Pas ver. Pas ver. Pas. Pas ver. İyi kaçtı. Gale gidiyor abi. Aldım. Aldım abi. Lan lol. Oğlum alır mı koltuğa? Tutar mı kolt? Atamadı. Geliyor abi. Ko Geldi. Helal. Herkesi aldılar be. Herkesi aldılar. Aldım. Hadi. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Abi alamadık ya. Topu alıp gol atardım ben. Ama Mortis oynadığımız için bir de biz bu maçı alamayız abi. Çok güçlüler. Abi çok iyi. Attık be. Forni be. Gel. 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 Gel lol. Gel. Gel. Tamam artık top bende abi. Aldım mı bırakmam. Aldım mı bırakırım. Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç abi kaç abi kaç abi kaç abi. Vallahi geliyorlar. Billahi geliyorlar. Billahi geliyorlar. Tamam. Abi çok çok fena attı ya. Nereye atıyor? Dur abi dur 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 dur. Adamlar da dur. yedi yüz elli öldü. Furni öldürdü. Helal Furni. Hadi bir gol daha. Hadi bir gol daha. Hadi bir gol daha. Ah be. Çok kötü. Çok kötü oldu bu. Oy! Onu nasıl attı lan? Çok fena attı ha. Çok güzel attı. Çok fena attı. Bir şey geldi, hemen şunu alalım. Arkadaşlar efsane bir çıktı da yok zaten. Ben de anlamıyorum ki bu işten yani. Şimdi bir Dynamike seçelim. Dur, neden dondu bu? He. Bir Dynamike seçelim dur.
Abi ben oyun e, yani oyundan önce de kasılabilirim değil mi? Bence böyle daha iyi olabilir. Hem hesabımız gelişir arkadaşlar. Turan hesabı bence bayağı iyi gelişiyor. Zaten e, şeyin yarısını ben para harcayarak alıyorum. Yani e, gerçek para değil ama oyundaki altınlarım, paralarım komple gidiyor. Ananı, ananı, oy, oy, hayır. Ya abi Feng attı ya. Abi at. Patlattık oraya artık. Yaptıramazsın. Lan pas ver, pas ver, pas ver. Oğlum pas versene. Helal. Nasıl attı lan o golü? Ay. Vurma, vurma oğlum. Vurma lan, vurma lan, vurma. Ya Dynamike bir alta yaramıyormuş. Bunu anladım ya. Abi şey alalım. Frank aldık abi. Yapacak bir şey yok. Dynamike bir alta yaramıyor ki. <coughs> Dynamike gerçekten bir şey yaramıyor. Adam doğru düzgün vuramıyor bile. He. Dynamike bırakırsın, karşıya Dynamike gelir seni yok eder. Lan yürü git. Yürü git. Yürü git. İlk gol attık la. Gelin. Gel abi. Eh defol. Defol abi, defol abi. Direkt alırız bence. Attılar, ikinci golü de attılar. Bir dakika, zor mu? Hayvanat bahçesi. Neyse geçelim bunu da. Kulübümüzde de kimsecikleri yokmuş ya. Yeni etkinliklerimiz gelmiş. Bir denizden bir üçlü hesaplaşmaya girelim. Ama Stu'yla gireceğim. Sesler birbirine karıştı. Evet başlıyor. Abi bunda da bizim takımda hiç güçlü yok. Draco, Gale bir de Stu. Ne kadar mükemmel takımımız var.
Abi bir susarsan. Zengin hesap. Bizim takım bence iyi gidiyor. Ha, gel buraya. Abi yürü git. Abi ikisi de öldü. Yok, bir tanesi ölmüş. Geberttim bunu, hızlı kaç kaç. Toplu bir şekilde bomba atıyor bir de ya. Zengin hesap. Abi her yerde adam var. Dikkatli, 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 dikkatli abi. Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Kaç, kaç abi, kaç abi. Güzeldi. Abi çok kötü vurdular ya. Alamaz ki Gale. Oo ya da. Aldı la. iki bir. Geldim abi. Sadece bir kere öldük. Harikasın be. Hadi. Hadi abi. Abi iki kişiye ben nasıl koyayım ya? Yok abi, imkansız, bunu alamayız biz. Bu kim? Amok diye isim koymuş, Allah belanı. Neyse arkadaşlar, bu, bu videomuzun da e, sonuna geliyoruz. E, hepinizi çok seviyorum. Güle güle ve bay bay.